Sistemiyle bunun getirdiği sorunlarla belki de en çok yüzleşen asistan hekim arkadaşlarımız, onca fedakarlıkta bulunup buraya gelen hocalarımız, tıp öğrenci kolu ve öğrenci arkadaşlarımız ve tüm sağlık çalışanları, hepiniz hoş geldiniz. Sağlığı alınıp satılan bir meta, hastaneleri işletme, hastalığı ve sağlık çalışanlarını köle olarak gören anlayışı yürürlüğe koyduğu dönüşüm programı ile sağlık emekçinin, sağlık emekçilerinin emeği ucuzlatılmış, çalışma koşulları kötüleşmiş, halkın sağlık hakkı elinden alınmış, gelinen aşama sağlık sistemi işlemez hale gelmiştir.
Sağlıkta dönüşüm ölüm demektir.
Sağlıkta dönüşüm ölüm demektir.
Pandemiyle birlikte sağlık emekçilerinin çalışma koşulları daha da kötüleşti. Derinleşen ekonomik, ekonomik krizle birlikte ekonomik haklarda ciddi kayıplar yaşanmakta ve iktidar sağlık hizmetlerini üreten hekimlerin ve sağlık çalışanlarının haklarını görmezden gelmekte, tercihini sermayeden yana kullanmaktadır. Tüm toplumsal kesimler gibi bizler de artık geçinemiyoruz.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Koruyucu sağlık hizmetlerinden daha çok tedavi edici sağlık hizmetlerinin sunulduğu, sağlık hizmet sunumunda sevk zincirinin tamamen ortadan kaldırıldığı, kışkırtılmış sağlık talebi yaratan bu sağlık sistemi toplumun nitelikli sağlık hizmeti alma hakkını elinden almaktadır. Sağlığa erişim giderek zorlaşmakta, katkı katılım payları ile ekonomik krizin derinleştiği koşullarda yurttaşın cebinden giderek daha fazla para çıkmaktadır.
Herkese eşit, parasız sağlık.
Herkese eşit, parasız sağlık. Herkese eşit, parasız sağlık. Bu işlemeyen, sağlık değil sağlıksızlık üreten sağlık sisteminin tüm yükünü ise sağlık emekçileri çekmekte, emeklerinin karşılığını almadan her geçen gün umutsuzluğa sürüklenmektedirler. Sağlık emekçileri yetersiz istihdamın ve kışkırtılmış sağlık talebinin karşısında tükenmekte, angarya ile daha çok çalışmaya zorlanmaktadır. Bu yoğun emeğin karşılığında ise insanca yaşanan temel ücrete erişmek yerine oyalama tasarılar, ek ödeme yalanları ile geçiştirilmektedir.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. Performans ile sağlık çalışanları birbirine edilmekte, nitelik değil, nicelik önemsenmektedir. Yoğun emek gerektiren bu çalışma düzeni ve ekonomik sorunların yanı sıra liyakatsiz atamalar, yönetici mobbingleri, K H K'lar ve soruşturmalar gibi antidemokratik uygulamalar ile sağlık hizmeti vermeye çalışan sağlık emekçilerinin iyilik hali ortadan kaldırılmaktadır.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız. Sağlık sisteminde yaşanan tüm olumsuzluklar sağlık emekçilerine yansıtılmakta. Pandemiyle beraber daha da derinleşen yanlış sağlık politikaları, ülkeye olduğu gibi sağlığa da yansıtılan şiddet ile her geçen gün daha da can yakmakta, canımızı almaktadır. Hemen her gün sağlık emekçileri ölümlere varan sağlıklı şiddet ile karşı karşıya gelmelerine rağmen güvenli iş yerleri ve etki caydırıcı yeni bir sağlıkta şiddet önleme yasası ise bakanlığın gündeminde dahi değildir.
Sağlıkta şiddet sona ersin.
Sağlıkta şiddet sona ersin. Sağlıkta şiddet sona ersin.
Uzun süredir Uzun süredir sağlık emek meslek örgütleri olarak sağlık alanında yaşanan bu olumsuz tabloya karşı hep beraber daha iyi bir sağlık ortamı için birlikte mücadele ediyoruz. Sadece son altı ayda gerçekleştirdiğimiz onca etkinliklerden bazılarını hatırlatmak isteriz.
Emek
bizim, söz bizim. Yürüyoruz umuda.
Emek bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim. Yürüyoruz umuda. Emek bizim, söz bizim. Yürüyoruz umuda.
Bunlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan ve iki bin yirmi bir Ağustos ayında görüşülmeye başlanan toplu iş sözleşmesi öncesi Haziran-Temmuz aylarında ve T İ S görüşmelerinin devam ettiği Ağustos ayı boyunca defalarca taleplerimizi dile getirdik. Hastane önlerinden, il ve ilçe sağlık müdürlükleri önünden ve alanlardan seslendik. T İ S görüşmelerinin yetkilendirilmiş yanlış sendik, yandaş sendika ve birlikte hareket ettiği Sarı Sendika tarafından emekli için hüsranla sonuçlanan bir anlaşma ile bitirilmesi üzerine iki bin yirmi iki Sağlık Bakanlığı bütçesine yönelik Aralık ayına kadar devam eden bir sürü eylem ve etkinlik gerçekleştirdik. Bakanlığa, siyasi partilere ve T B M M taleplerimizi ilettik. Çok sayıda eylem ve etkinliklerle sesimizi duyurmaya çalıştık.
otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde A S M'ler için yayınlanan ceza yönetmeliğine karşı Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da mitingler gerçekleştirdik ve defalarca kez iş bıraktık. Asistan hekimler başta olmak üzere sağlık çalış-, sağlık emekçilerinin angarya çalışma koşullarına çalışırken ölmek istemiyoruz, yaşamak ve yaşamak istiyoruz, yaşatmak istiyoruz şiarı ile eylemler yaptık. İş bıraktık.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Karanlığa karşı önlüğümüzün beyazına, özlük haklarımıza, halkın sağlık hakkına sahip çıkıyoruz. Emek bizim, söz bizim diyerek başlattığımız yürüyüş sonrasında gerçekleştirdiğimiz beyaz forumuyla taleplerimizi duyurduk. Sağlıkta özelleştirmeci, piyasacı politikaların durdurulması, sağlık hizmetlerinin toplumcu bir anlayışla yeniden inşa edilmesi, sermayeye değil sağlığa bütçe ayrılması ile önerilerimizi, taleplerimizi ifade ederek ekonomik ve özlük haklarımızın iyileştirilmesini istedik.
Sağlık haktır, satılamaz.
İlk olarak hekimlerin ve diş hekimlerinin bir kısmının gelirlerinde düzenleme içeren ama onlar arasında dahi eşitsizlik yaratan ve tüm sağlık çalışanlarını kapsamayan tasarının, tasarının geri çekilmesine karşı altı Aralık'ta ve on beş Aralık'ta görevdeydik. Ocak ayında görüşüleceği söylenmesine rağmen hala görüşülmemesine itiraz ettik. yirmi altı Ocak dört Şubat tarihleri arasında nöbet tutarak tasarının kapsayıcılığı artırılarak derhal meclise getirilmesini talep ettik. dört Şubat'ta meclis önüne giderek taleplerimizi bir kez daha haykırdık. Bugün de sesimize kulak asmayan, taleplerimizi görmezden gelenlere karşı bir kez daha uyarı görevindeyiz.
Oyalama değil, hakkımızı istiyoruz.
Taleplerimiz açık. Tüm sağlık emekçilerine insanca yaşamaya olanak veren, emekliliğe yansıyan yoksulluk sınırı üzerinde temel ücretin verilmesi, eğitim durumu, hizmet yılı, mesleki risk gibi faktörlerle ücret skalasının belirlenmesi, etkili ve caydırıcı yeni bir sağlıkta şiddeti önleme yasasının çıkarılması, güvenli işyerlerinin oluşturulması, sağlıktaki personel sayısının kadrolu güvenceli istihdam, istihdam ile O E C D ortalamasına çıkarılması, Covid on dokuz başta olmak üzere meslek kaynaklı hastalıklara karşı bütünlükçül, bütüncül bir meslek hastalıkları yasası çıkarılması, ek göstergelerin üç bin altı yüzden yedi bin iki yüze kadar kademeli olarak yükseltilmesi, koruyucu sağlık hizmetlerinin öncelediği birinci basamak sağlık hizmetlerinin oluşturulması, aile hekimliği ceza yönetmeliğinin iptal edilmesi, asistan hekimler başta olmak üzere uzun süreli ve angarya çalışmanın kaldırılması, sağlık hizmetlerinde katkı katılım payı, reçete ücreti ve benzeri adlarla alınan ücretlerin iptal edilmesi, Liyakatsiz atamalar, soruşturmalar, mobbing, güvenlik soruşturmaları, K H K'lar ile dayatılan antidemokratik uygulamanın derhal bitirilmesi, özel sağlık kuruluşlarında ciro baskısına, taşeronlaşmaya, güvencesiz çalışılmaya son verilmesi, sağlık hizmetlerinin planlanmasından sunulmasına kadar sağlık emekçilerinin örgütler aracılığıyla karar alma mekanizmalarında yer alması, sağlığa ve sağlık emekçilerine bütçeden daha fazla pay ayrılması. Bizleri artık sağlık hizmeti veremez hale getiren bu çalışma yaşamının sürdürülemez olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz. Oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. Yaşama adanmış bir mesleğin mensupları olarak hakkımızı gasp eden bu bozuk düzene karşı alternatifsiz değiliz. Bize dayatılan bu çalışma koşulları, bu sefalet ücretlerin kader olmadığını biliyoruz. on dört Mart Sağlık Haftası'na doğru giderken büyük sağlıkçı buluşmaları gerçekleştireceğiz. Taleplerimizin karşılanmaması durumunda daha uzun süreli göreve hazır olduğumuzu bu buradan kamuoyuna bildirmek istiyoruz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.